Arkadaşlar, herkese öncelikle selamlar. Şimdiki dersimizde Genie'leri öğreneceğiz. Görmüş olduğunuz bu projedeki şu diyezler olsun. Yani dijital ekranlar olsun. Şu besleme pompasının Genie'lerini yapacağız. Nasıl yapacağımızı hemen göstereceğim. Şimdi proje grafik builder'ımızı açıyoruz. File diyoruz, new diyoruz. Buradan Genie'yi seçiyoruz. Ardından şuradaki sembole tıklıyoruz. Ha, buraya tıklıyoruz. Sonra off sembolü set diyoruz. Buraya kütüphanelere tıklayıp pump base small'dan kırmızı olanı right red'i seçiyoruz. On sembolde tekrar kütüphaneye tıklıyoruz. Pump base small'dan yeşil olanı seçiyoruz. On symbol when'e şuradan insert tag, bu besleme pompasıydı. Pump feed CMD'ye tıklıyoruz. Yalnız biz bunu Genie olarak yapacağımız için, yani farklı farklı zamanlarda yapacağımız için buraya yüzde name, yani isim yüzde diyoruz. Ardından uygula diyoruz. Sonra başka bir şey değiştirecek miyiz? Hayır, değiştirmeyeceğiz. OK diyoruz. Tamam diyoruz. Tekrar bir bakacağım. Aynen. On symbol tamam. Tamam dedik. Şimdi buna bir tane buton ekleyeceğiz. Burada çünkü gördüğünüz gibi bir buton var. Şuradan butonu seçiyoruz. Hop, buraya tıklıyoruz böyle. Buraya ne yapıyoruz? Bunda ne yazıyor? Feed pump yazıyor. Biz bunu değişik değişik şeyler yapabiliriz. O yüzden buraya yüzde name yüzde pump diyoruz. Uygula diyoruz. Bakalım nasıl oldu. Biraz kalın olsun. Uygula dedim. Biraz da büyük olsun. Uygula dedim. Birazcık küçültelim bunu. Tamam. Şöyle şeyini ayarlayalım. Şunu da birazcık büyütelim. Tamam. Şimdi tekrar tıkladık üstüne. Input'a geldik. Input'tan down'u seçiyoruz. Down command'a toggle diyoruz. Parantezimizi açıyoruz. Insert tag pump feed cmd'yi pump yüzde name cmd yapıyoruz. Access'e geliyoruz. Buradan bu Access'te bizim yetkililik ayarlarımız var. Biz bunu Privilege Restriction'a tıklayıp bunu da yüzde yetki yüzde diyoruz. Bu Koymuş olduğumuz Genie'yi kimleri kontrol edebileceğini, kimlerin kontrol edemeyeceğini seçmemizi sağlıyor. Uygula diyoruz. Tamam diyoruz. Sonra file diyoruz. Save diyoruz. New diyoruz. Buraya new library eğitim dedim. Türkçe karakter kullanmamaya özen gösterelim. Sonra Genie'mize ne demişiz Genie'mize? Pompa kontrol. Kontrol adını veriyoruz. Boşluk bırakmamaya dikkat ettim gördüğünüz gibi. OK dedim. Şimdi buradan file dedim. Open dedim. Burayı açtım tekrar. Şimdi Genie'mizi ekleyeceğiz. Genie'ye tıkladım. Bakın burada eğitim çıktı. Pompa kontrol. OK dedim. Bakın buradan bizden ismini istiyor. Ne diyeceğiz biz buna? Feed diyeceğiz. OK dedik. Bakın feed pump'ımız geldi. Bunu bir silelim. Küçültelim bunu birazcık. Bakın gördüğünüz gibi. Sonra ne yaptık? Bakın zaten bu feed olduğu için tamam. Şimdi bunu bir şey yapalım. Save edip bir çalıştıralım. Save diyelim. Tamam. Run diyelim. Save as. Bir dakika. Yanlış oldu. Çok özür dilerim. Open. Okay. Heh. Şimdi açacak herhalde. Sanırım. Continue, evet. Pastörizasyon. Kendine gelsin. Bakın açılıyor. Aynen. Şunu biraz daha şey yaparım ben. Büyütürüm ki daha güzel gözüksün. File open. Şey dedim ha. Şunu birazcık daha büyüteyim. Şunu şöyle kaydırayım birazcık. Şunu da büyüteyim birazcık. Küçük yapmışım. Ha, tamam. Şu an daha güzel gözüküyor. Şimdi şu diyezlerimizi ekleyelim. Şurada palette numbers'ı görüyoruz. Tıkladık. Buraya tıkladık. Şimdi biz bunu ne yaptık? Reference numeric. Buradan 4 diyez olanı seçiyoruz. End unit diyoruz. Bizim şey birimimizi de gösterecek. Bakın burası 4 unit. Bunu şey yaptık. Tamam. Şimdi numeric expression'a buradan da seçebiliriz. Insert tag diyoruz. Lixlo PV diyoruz. OK diyoruz. Böyle dedik. Tamam. Şimdi input'a geldik. <clears throat> Input'ta keyboard command diyoruz. Key sequential'ı 4 tane diyez enter diyoruz. Bakın 4 tane diyez enter dediğimizde buraya bir şeyler yazacak. Buraya insert tag'e şuradan geliyoruz. Insert tag Lixilo PV OK.
Eşittir arg argüman 1 diyoruz. Arttıracak yani. Buraya yazacak. Uygula diyoruz. Tamam diyoruz. Şimdi bunun şurada gördüğünüz gibi bir çerçevesi var. Çerçeveye ekleyelim. Nasıl ekleyeceğiz? Şurayı seçiyoruz. Bunu böyle. Olmadı, olmadı. Bu olmadı. Bu olmadı. Bunu tekrar yapalım. Ctrl Z ile geri aldım işlemi. Şöyle seçtik. Nasılmış bu? Gördüğünüz gibi şeysizmiş. Çerçevesizmiş. Çerçeve kollarını yok yapıyoruz. İç rengi böyle turkuazımsı bir şeymiş. Bakın bunu aşağıya alacağız. Nasıl alıyorduk? Böyle alıyorduk. Aşağıya aldık. Sonra 3D efekti var bunun. Lowered diyelim. Bakın ne oldu? Oldu. Nasıl oldu? Aynısı mı oldu? Vallahi aynısı oldu. Çok iyi oldu. 3 yapayım bunu. Tamamen aynısı olsun. 2 yapalım. Daha mı güzel duracak? Daha estetik duracak. Evet, daha estetik duruyor. Ne oldu? Oldu. Bakın. Bunlar zaten tamamdı. Gördüğünüz gibi burası oldu. Şimdi bunu bir save edelim. Save oldu. Run diyelim. Ya şu yanlışlıkla yaptığım cinler vardı. Bunları olmamış. Bunları bir kapatmam lazım. Tamam, demo moddayım. Continue diyelim. OK dedim. Onları bir kapatayım bu arada. Paste'e tıkladım. Bakın buraya şimdi 5 432 dedim. Enter dedim. Evet, 432 litre yaptı. 0 litre dedim. 0 litre yaptı. Gördüğünüz gibi değiştiriyor. Kapattım. File, close dedim. Do you want to save? Hayır. Save etmek istemiyorum. File, close dedim. Hayır dedim. Heh, şimdi oldu. Tamam. Bir daha herhalde karşımıza çıkmaz. Şimdi şunları yapacağız. Bunları genilerle yapacağız. Nasıl yapacağımızı göstereceğim. Bundan önce özür dilerim. Şunu yapayım. Balans tankınınkini yapalım. Unuttum onu. 3 diyezi olan. Şimdi nasıl yapacağız? Yine aynı şekilde. İsterseniz şunu kopyalayalım. Daha kolay olması için. CTRL C dedik. CTRL V dedik. Geldik buraya. Balans tankınınkini de şuraya koyayım. Benim orada yer yok. Biraz küçük yapmışım. Neden böyle yapmadım bilmiyorum. Sonra bunun üstüne tıkladım. Appearance'e geldim. Leak silo değil. Bizimki neydi? 3 diyeziydi. Öncelikle bu 4. diyezi silelim. Sonra buradan insert tag diyelim. Leak balance PV'yi seçelim. OK diyelim. Sonra ne yapalım? Leak balance PV'yi seçtikten sonra bunu uygula dedik. Tamam dedik. Bakayım bir. Bu niye böyle şekli bozuldu? Tekrar seçelim. 3 diyez EU diyelim. Uygula deyip tamam diyelim. Niye böyle oluyor? Allah Allah.
Şimdi şuraya bunları bir silelim. Bunları da silelim. Delete diyelim. Tamam, biz bunu çünkü başka bir şeyle yapacağız. Şimdi appearance. Ben bunu bir dakika, yardım istemiyorum. Bunu kendim bir yapayım. Çünkü tipi çok kötü oldu. Heh. Şuraya kendim diyez ekleyeyim. Tıkladım. Default olarak 3 diyezle end unit olsun. Tamam. Bir dakika. 3 diyezle end unit. İptal etmemiştim ya. Uygula demiştim. 3 unit. Tamam. Uygula dedim. Tamam dedim. Niye olmuyor bu? 3 diyez end unit. Uygula. Input'a geldim. Touch. Buradan leak. Öncelikle şuradan seçelim. Balance tankıydı bu. Leak balance PV dedim. Sonra biz buradan bir fonksiyon kullanacağız. Ne fonksiyonu? Şu fonksiyonu kullanacağız. Numpad olarak yapacağız bunu. Nasıl yapacağız? Şöyle. Buradan bir bulalım bunu. Form num numpad. Form num numpad. Dedim. Şuna eşittir diyelim. Şimdi ne diyor bakın burada bir şeyleri eklememi istiyor. Bunları nasıl ekleyeceğimi hemen şey yapacağım. Daha demin help kısmı vardı ya. Oraya yazacağım ben bunu. Nasıl? Help'e tıklayacağım. PC based help diyeceğim. Şuraya geldi. Heh. Buraya ara diyeceğim. Aranacak konuları listeleyeceğim. Bakın gördüğünüz gibi burada işte sıfır şurada bunu title'a ne yazacağımızı diyor. Sonra işte input'a diyor ne yapacağımızı diyor. Sonra modları diyor söyle diyor bana diyor. Şimdi ben title'a balance yazacağım. Input'u boş bırakacağım. Moda da 0 ile 4 olsun diyeceğim. Uygula diyeceğim. Tamam diyeceğim. Bu niye böyle oldu? Allah Allah. Şaşırıyorum şu an. Bakayım bir. File save diyelim. Bakalım bir run diyelim olacak.
Niye hata verdi burada? Çünkü bunu seçtirmiyor bana. 4 değil 3'lü yaptıracağım ben. Ve şuraya da end unit yazacağım. Uygula. Tamam dedim. Niye yapmıyor bunu? Bakın sürekli default atıyor. Şunun aynısını kopyalayıp buraya yapıştıralım. Bakalım olacak mı? Evet. Şu an bunda oldu mesela. Bunu daha demin yapamadık. Niye yapamadık? Gerçekten anlamış değilim. İşte güzel bir program ama böyle karışık bir program olduğu için böyle hatalar olabiliyor. Bunu delete dedim. Tamam. Torch'a geldim. Buraya ne dedik? Insert tag leg balance PV eşit dedik. Hızlıdan yapıyorum bunları. Insert function form form numpad, tamam. Buraya balance dedim. Burayı boş bıraktım. Ben şuraya öyle de yapabilirim. 0 ile 4 yazdım buraya da. 4 yazdım. Uygula dedim. Tamam dedim. File save dedim. File run compile. Hala şey diyor. Bir dakika, run diyelim. Hata veriyor. Çok kısa bekletiyorum sizi. Hatamızı bulduk sanırım arkadaşlar. Kaydı başlatmış mıyım? Evet, başlatmışım. Hatamız şuraya şunları eklememekmiş. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Bakalım olacak mı? Save dedim. Run dedim. Muhtemelen oldu. Çok küçük ve basit bir hataydı ama continue dedik. Kendine gelsin. Evet, bakın şimdi. 45 dedim. OK dedim. Evet, oldu. Hallettik arkadaşlar bunu da. Tamamdır. Bunu bir şuraya yapıştıralım. Şimdi bu diyezleri şunlar için şey yapacağım.
Burada yapacağım. Genilerle yapacağım. Nasıl yapacağım bunları? Açacağım. File diyeceğim. New diyeceğim. Genie diyeceğim. Sonra buraya diyeze tıklayacağım. Tıklayacağım buraya. Bunların hepsi 3 diyezliydi. 3 end unit diyeceğim. Uygula diyelim, bir oluyor mu bakayım bir. Cık, bakın yine olmuyor bu. Hatayı veriyor. Niye böyle oluyor? Uygula dedim, tamam dedim. Gerçekten anlamış değilim. Bir kapatıp tekrar açacağım arkadaşlar. Kaydı durduruyorum. Hatayı tam olarak çözemedim ama arkadaşlar başka bir yöntemle deneyeceğim. Şimdi şurayı bir yüzde tek yüzde diyelim. Tekrar bir genie yaptım buradan, şey yaptım. Oraya tamam dedim. Uygula dedim. Sonra bekletiyorum sizi. Buna tuş atacağız tabii ki de. Input key commands'a geldik. Şuraya 3 diyez enter dedik. Enter'ladık. Buradan da yüzde tek yüzde diyoruz. Eşittir diyoruz. ARG 1 diyoruz. Uygula dedim. Tamam dedim. Şimdi bunu kaydedeceğim. Bakın göstereyim tekrar. Tek burada tagleri şey yapacağız. Farklı farklı tagleri. Bir de diğerine yaptığımız gibi Access'ten buraya yetki yapalım. Buraya yüzde yetki yüzde diyelim. Uygula. Tamam. Şimdi bunu file save diyelim. Bunu ne olarak kaydediyoruz? Dijital alt tire ekran diye kaydedelim. OK diyelim. File close diyelim bunu. Bakın şey yaptı. Şimdi Genie'mizi ekleyelim buraya. Dijital ekran bakın buraya geldi. OK dedik. Şimdi bizden tagimizi istiyor. İlk tagimiz olarak şu sıcaklık şeylerini yapacaktık. Buraya tik alt tire P1 PV'di. Şunu ben bir kopyalayacağım çünkü 4 tane var ya. Ctrl C dedim. OK dedim. Bakın ilki geldi. Buraya koyduk. Sonra yapıştırdık. Ha, özür dilerim. Bunu kopyaladık, yapıştırdık. Kopyaladık, yapıştırdık. Kopyaladık, yapıştırdık. Kaç tane varmış şimdi? Bundan. Burada 4, burada 1, 2. Toplam 6 tane varmış. Yapıştırdık. Şuraya aldık. Kopyaladık, yapıştırdık. Şuraya aldık. Şimdi buna ne dedik? Tik PVP. Bunu kopyaladık. Tıkladık.
Şurayı 2 dedik. Gerek buraya değiştirmemize gerek yokmuş. Buraya 3 dedik. Buraya 4 dedik. Bu neydi? Soğutma şeyimizde bunu tik alt tire buraya geçme, buraya geçme. Cool alt tire PV dedik. OK dedik. Buna da tik alt tire HV alt tire PV dedik. OK dedik. Şimdi bunları bir save edelim. Bir de run diyelim bakalım. Çalışacak mı? Hadi bakalım. Tamam. Continue dedik. Bakın ilk başlangıç derecesi eksi 10'du. Ben bunu 35 derece yapayım. Bakın rengi değişiyor gördüğünüz gibi. Bunu 70 derece yapayım. 120 derece yapayım. Tamamen sallıyorum. 50 derece yapayım. Bakın hepsinin rengi değişiyor. 120 derece. 120. Bunu 120 yapalım. Bakın gördüğünüz gibi değişiyor. Bunları halletmişiz. Evet, gördüğünüz gibi geniler bu şekildeydi. Başka yapacağımız bir şey kalmadı. Umarım bu dersten memnun kalmışsınızdır. Daha faydalı ve daha iyi bir şekilde izlemek istiyorsanız bu dersleri, daha iyi anlamak istiyorsanız Kocaeli Üniversitesi öğretim üyesi Birol Arifoğlu'nun derslerini izlemenizi tavsiye ederim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.